Günaydın ikinci sayfa izleyicileri.
Günaydın efendim. Mügeciğim bugün böyle tam karşımızda bir ekran var. O ekrandan kendimize bakıyorum. Bugün böyle güneş gibi doğdun evlere.
Ben biraz ben biraz böyle fazla fazla olmuş bu allık.
Ben sana öyle söyleyeyim. Ne güzel böyle parlıyorsun. <laughs> Parıl parıl. Hani derler ya tüp patlamış. Tam o vaziyettesin bugün.
Aynen aynen.
Beğendim seni.
Arada bir allığı alırım, tamam. Yazacaklar <laughs> şimdi, onun için baştan söyleyeyim.
Ben, evet, ben, ben de biraz parlıyorum. Şöyle kapatayım saçlarımı.
Toparlarız arada.
Günaydın efendim. Bugün ikinci sayfanın ilk haberiyle başlayalım. İlk haberimiz efendim son dönemin yükselen yıldızlarından biri Mügeciğim, her yerde o var.
Her yerde, evet, her yerde, resmen her yerde.
Televizyonda, dijital e, dizilerde, dijital platformda, dizilerde iki markanın, üç markanın ayrı reklam yüzü aynı anda.
Aynı anda. Dergi kapaklarında.
E, sosyal medyada ve özel hayatıyla gündemden düşmeyen ve dergi kapaklarıyla gündemden düşmeyen bir isim. Pınar Deniz. Pınar Deniz'in yarın doğum günü. yirmi dokuz yaşına giriyor Pınar. Bayağı da büyümüş değil mi? otuza bir kaldı.
Evet, evet, evet.
Ben onu daha küçük sanıyordum. Arkadaşlar ona sürpriz bir doğum günü partisi organize etti ama tüm bu sürprizi Pınar'ın sevgilisi Kaan Yıldırım bozdu. İzleyelim.
Kendi sürpriz doğum günü partisi neden bir tek Pınar Deniz'e sürpriz olmadı? Ünlü oyuncu neden partisine katılanları susturmaya çalıştı? Kaan Yıldırım'a sorulan sorular sevgilisi Pınar Deniz'i neden rahatsız etti?
Vallahi.
Kaan Yıldırım olarak gittiğiniz için mi
Evet, kendinize iyi.
Yok hiç.
yoksa?
Kaan Yıldırım sevgilisi Pınar Deniz için sürpriz doğum günü partisi düzenledi. Organizasyonu da Pınar Deniz anlamasın diye gerçek doğum günü olan dört Kasım'dan üç gün önce düzenledi. Pınar Deniz mekandan içeri girer girmez alkış kıyamet eşliğinde konfetiler patladı ama Pınar Deniz pek şaşırmış gibi değildi. Salonu dolduran arkadaşları Pınar Deniz'den daha coşkulu ve heyecanlıydı. Ünlü oyuncu bir susun be diyerek herkesi susturdu. Meğer sürpriz parti bir tek Pınar Deniz'e sürpriz değilmiş. Kaan Yıldırım'ın heyecanı her şeyi açık etti.
Bir kere e, çok özür dilerim sevgilim, senin yüzünden anladım.
Ben mi ya?
Allah Ben dedim.
Yapma ya.
Çok iyi oyuncusun. Ama Ee, çok iyiyim, çok mutluyum. Bana sürpriz yaptıklarını düşündüler ama yapamadılar. <laughs> Yani şey, bayağı uğraşmışlar sürpriz yapmak için. Çok mutlu oldum. Yaptınız. Yani o da çok iyi oynadı. Ee, Tuğba da çok iyi oynadı, menajerim de çok iyi oynadı ama ben anladım. <laughs> Sorun o, ben anladım.
Sürprizi mi anladınız yoksa bir şey yapılacağını mı?
Sürprizi. Sürprizi anladım. Ama ilk girdiğimde kimse yoktu, o yüzden bir şaşırdım. Bir de Kaan çok sete gidiyorum şeyiyle çıktı evden. Ona da bir şaşırdım. Acaba gerçekten sete mi gidiyor diye. Ee, ama çok mutlu oldum.
Doğum günü partisinin yıldızı tabii ki Pınar Deniz'di. Ancak iki ünlü ismi yan yana görünce muhabirler haliyle Kaan Yıldırım'a da soru sordu. İlgi Kaan Yıldırım'a kayınca Pınar Deniz röportajı kısa kesecek bir hamlede bulundu.
Akif askerlik nasıldı?
Çok zor.
Ha, nasıl geçti?
Sen döndün.
yirmi altı
Sa- saçların hala bundan dolayı mı? <laughs> Ama yakışmış.
Uzadı ya biraz. Kep tıraşı işte.
Bak çukur
Buraları
Ne kadar kaldı?
devam etseydi olurdu o iş.
yirmi altı gün kaldım da iki yüz altmış gün gibi geldi böyle.
Niye? Bedelli mi yaptın?
Bize de bu sene anlatacak.
Bedelini ödedik.
Bedelini ödedim.
Aa, yapaydın keşke.
altı ay ben magazin muhabirliğinden uzak mı kalsaydım Kaan Bey?
Kalsaydın ne olacak? Vatan görevi.
Hepimiz için iyi olurdu.
Tabii ki de. Ben yaptım.
Özlemezdiniz yani.
Bedelli şansım vardı, yaptım vallahi.
O, bedelli mi yaptınız yoksa?
Bak gördün mü bak.
T S K bırakmadı peşini.
Yo, şansım vardı ama yapmadım. Normal yaptım.
Kaç ay yaptınız?
altı ay yaptım.
altı ay, ha, üniversite Nasıl geçti askerlik peki gerçekten?
Evet evet. Üniversite mezunu aynen. İyiydi iyiydi vallahi.
Kaan
Oradan başlayalım.
Evet, kendinize iyi
Yıldırım olarak gittiğiniz için mi yoksa?
Yo hiç, hiç ben bu sektöre de girmemiştim. Nasıl gittiğinin de önemi yok ki. Askerlik iyidir yani.
O içtimalar.
İnsana çok şey öğretir. Ama bedelliğe de karşı değilim. Yanlış anlaşılmasın yani. O da, o da devletin verdiği bir hak.
Yeniden partiye dönelim. Kaan Yıldırım yirmi dokuzuncu yaş günü için sevgilisi Pınar Deniz'in renkli kişiliği gibi renkli bir pasta seçmişti.
Bol sağlık, bol bereket.
Partinin ilk anlarında susun diye arkadaşlarının sesini kesen Pınar Deniz pastasını keserken müziğin sesini kestirdi. Sonra da sessizce pastasındaki mumları üfledi.
Bitmiyor. Abi yeter. Tamam. Evet, teşekkür ediyorum efendim geldiğiniz için. E, hepiniz adına dilek diliyorum. İnşallah bu yıl hepimiz için çok güzel, en iyi yılımız olur diyorum ve
Bol sağlık, bol bereket.
Müge bir şey söyleyeceğim. Pınar Akrep Burcu değil mi?
Evet.
Sen de Akrep Burcu'sun.
Akrep burcu, evet.
Akrepler, hani senden yola çıkarak söyleyeceğim. Bu kadar çok her şeyi kontrol altına almayı sever mi? Yönetir mi? Hani sen öyle değilsin ama Pınar'a baktığın zaman arkadaşları bir happy birthday diyecek.
Ben öyle değilim. Belki yükselen.
Susun bir dakika durun. İşte dışarıda röportaj veriyorlar.
Evet evet her
Kaan orada diyor ki kameralar açık, farkında mısın falan. Öyle bir görüntüye de denk geldim ben.
Evet evet evet. Bir yönetici benim dediğim olsun, ben organize edim kısmı var.
Evet. Her yere yetişiyor.
Hani sevgilim yüzünden anladım, iyi bir oyuncusun ama burada oynayamadın deyip doğum günü sürprizini ona bakarak anladığını söylüyor da sanki önceden haber almış gibi. Kaan'a, Kaan'a bakarak değil o mesele. Uyanık Pınar Deniz öğrenmiştir meseleyi.
Müge. Pınar cin gibi bir kız şimdi.
Aynen öyle işte, uyanık dedim.
Sevgilisi, sevgilisi birden Beni sete çağırıyorlar, acil gitmem gerekiyor diyor.
<laughs> Evet.
Şimdi ne yaparsın? Bu adam niye sete gidiyor? Bugün izinli günüydü diye hemen çevren de var. E, aynı camianın insanlarısınız.
Evet.
Hemen setten bir telefonuna bakar. Bir arkadaşını ararsın. Kaan'ın bugün seti mi var? Hayır, seti yok. Bildiğimiz kadarıyla <laughs> sizin için bir doğum günü organizasyonu yapacaktı.
Anlaşılıyor.
Ha tamam.
Evet.
Zaten şu doğum günü sürprizleri falan var ya, böyle evlilik teklifi sürprizleri falan. Yani kimseye sürpriz falan olduğu yok.
O evet.
Hatta en komik sürpriz hikayesi de e, Oğuzhan Koç Demet Özdemir'e on dört Şubat Sevgililer Günü'nde sürpriz yapacak haberiydi.
Biz buradan e, biz buradan bütün sürprizi açıkladık. Bizden sonra gazeteler satır satır sürprizi açıkladı ama Demet Özdemir'in hala televizyondaki programlardan ve gazetelerden sonra hala haberi yoktu ve aa falan yaptı. Nasıl oluyor bu iş?
on dört Şubat'a on dört gün var. Hadi bir ya da iki Şubat. E, Kelebek'teydi yanılmıyorsam.
Kelebek'te.
Gazetede, gazetede e, Oğuzhan Koç'tan sürpriz evlilik teklifi hazırlığı başlık buydu.
Ve de bütün liste vardı.
on dört Şubat saat saat programlanmış. Sarıyer'de bir otelde gerçekleşecek organizasyon.
<laughs> Saat on otuz Sarıyer Otel'e kalkış.
Demet Özdemir evden <laughs> alınacak.
on bir otuz evden al.
Lüks bir otomobille on bir otuzda evden alınacak.
Limuzinle.
Limuzinle gitmişti zaten, bir arkadaşına ait bir arabayla gitmişti.
Arkadaşın ismi bile var.
Sonra evlenme teklifi ettiği an bir odadan Sakiler çıkacak ve Dünyadan Uzak şarkısını söyleyecek. O anda yüzük paketten çıkacak, evlenme teklifi edilecek.
Yüzüğün fiyatı.
Demet Özdemir'e evet diyecek, şu tarihte de nikah kıyılacak. <laughs> Ya on dört gün var. <laughs> Bu nasıl sürpriz?
Ve Sakiler grubunun başka bir yerde konseri olmasına rağmen o gün oraya sadece Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çifti için gidici, gittiği <laughs> ayrıntısı da vardı.
Tabii.
Yan odadan, suite odadan çıkıyorlar falan.
Bir de ben maşallah gerçekten birbirlerine yakışıyorlar da.
Evet. Ama Kaan'ın böyle kameralar ve magazin haberleri, şey programları için böyle bir dili çözül, çözülmüş.
Ben böyle seviyor konuşmayı.
Farkında mısın?
Çözüldü, çözüldü.
Evet, Hadiseyle birlikteyken tek cümle yoktu.
Hadiseyleyken ha
Daha önceki evliliği hakkında beş yıl süren evliliğiyle, Ezgi Eyüboğlu ile evliliğiyle ilgili ne evlendiği sırada ne evli kaldıkları sırada ne boşanırken tek kelime etmedi. Pınar Deniz'le birlikte dile geldi.
seviyor ablası. Çok seviyor. İçi içine sığmıyor, içi içine sığmıyor.
Seviyor mu? Ha, şeyi seviyor.
Tabii Pınar'ı seviyor bence.
Hı.
Çok seviyor.
Pınar'a ayak uyduruyor.
Ee, ve Pınar da çok güzel yönetiyor ama röportaj sırasında bile yönetiyor.
Tabii.
Bir de şey dikkatimi çekti. Çocuk o kadar çok spor yaptı ki dekoltesi, gömleğin dekoltesi Pınar'ın dekoltesinden daha fazla.
Tabii.
Düğmeleri açmış şuralara kadar, farkında mısın?
Şu kasları bir göstereyim.
O e, tabii göğüs kaslarını bir göstereyim demiş.
E, silikon taktıran kadınlar Gösteriyordu, o mu göstermiyor?
Göster, o mu göstermesin?
O en azından bir ter var, bir emek var, bir alın teri, vücut teri var.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Pınar'a bu nasıl bir sürpriz olabilir? Muhabir arkadaşlarımız Pınar'dan bile önce öğreniyor. Mekanın oraya gidiyorlar değil mi?
Evet.
Herkesin her şeyden haberi var zaten.
Şeyden haberi var. Evet. Pınar, e, hani böyle bazı insanlar, arkadaşlarımız vardır. Biz onlara saftirik deriz. Dibinde bir şey olsa bile dünya, uzaylı gibidirler. Bu onlardan değil. Pınar uyanık bir kız. Her şeyi organize eden bir kız ve şu an her yerde olan bir kız. Değil mi?
Her yerde ve
Her yerde olmanın kısa dönemde kârı büyük. Ama uzun dönemde büyük mü acaba?
ben Pınar'ı ilk çıktığı zamanlarda daha doğal bulurdum. Hani görüntü olarak tabii ki değişmedi. Hala çok doğal ama hal ve hareket, tavırlar olarak bana daha doğal gelirdi. Şimdi sanki Pınar'ın böyle bir gizli ajandası varmış gibi geliyor bana.
Ha.
Hani böyle menajerler şey yaparlar ya, oyuncularını kurarlar.
E, o çok kötü oluyor.
İşte muhabirleri gördüğün zaman e, gülerek onlara iyi akşamlar de, özel hayat sorularını geçiştir.
Teşekkür ederim de.
E, bir projen varsa uzun uzadıya anlat filan. Yani Pınar'ı da sanki birileri programlıyormuş gibi geldi bana.
Evet.
Dikkat et, o gülmesi filan bana böyle biraz abartı gibi geliyor.
Evet, biraz e, eskisi gibi değil.
Doğallık, doğallığını kaybetmiş gibi geliyor bana.
Şimdi bak bir de e, özellikle oyuncular çevresinde dönen e, kurallar, kanunlar, işte onlardan bahsediyoruz. Eğer e, tamam kozmetik markalarının, çeşitli büyük giyim markalarının ya da başka markaların yüzü e, ve reklam şeyi olacaksın, sözcüsü olacaksın. Ama bunun dozu çok kaçtı mı?
Evet. O çok ince bir çizgi.
Burada böyle bir başka bir şey oluyor. Sen oyunculuktan, futbolcuysa topçuluk, futbolculuktan ya da mesleğin başka bir şeyse ondan çıkıyorsun, sadece marka elçisi haline geliyorsun.
Evet.
Özellikle oyuncuların buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü diğer meslekler yaş gereği bir yerde bırakılması gerekirken bu oyunculuk dediğin şey doksan sekiz yaşına kadar da sürdürebilirsin.
Ömür boyu. Tabii ömür boyu.
Ömür boyu sürdürebilirsin. Bak dün biz haberleri izlerken, magazin haberlerini izlerken Çağatay Ulusoy'dan bahsettik.
Ay evet.
Çağatay Ulusoy'un şu an en büyük başarısı hiçbir şeyin içinde yer almamak.
Çok iyi yönetiyor markasını.
Bir Çağatay Ulusoy görünce aa, dur bir bakayım diyorsun. Ama bazı oyuncular için gerçekten haberlerine baktığınızda ya da Instagram fotoğraflarına of ya yine mi bu noktasına geliyorsun.
Markasını çok iyi yönetiyor.
İşte onu kendileri yapıyor.
Bak Hande Erçel öyle yapıyor.
Evet.
Birazcık bir geri çek kendini.
Bir geri çek.
Biz seni her ay bir derginin kapağında görmeyelim.
Hayır.
Bir parça dur. Şimdi Pınar o yolda gidiyor.
Evet. Evet. Ve Pınar Deniz de Hande Erçel de zaten yaşadıkları, Allah uzun ömür versin, yaşadıkları sürece güzellikleriyle çok kazanacaklar zaten.
Bir tane teklife hayır de, daha büyüğü gelecek zaten sana.
Daha büyük. Doğru söylüyorsun.
Ama
E, bu görüntülerde doğum gününe geri dönelim. Bir şey dikkatimi çekti. Berin Hanım değil mi? Kapının dışından geliyor böyle, mekan içinden çıkıyor.
Berin Yoleri mi?
Doğru mu? Berin Yoleri.
Berin Yoleri. Ha.
Oradaki diyalog var mı arkadaşlar? Bir kez dinleyebiliyor muyuz orayı? Çünkü Müge orada çok ilginç bir şey oluyor. Ben anlayamadım açıkçası.
Hı.
Sonra Pınar Kaan'ı uyarıyor. Kameralar açık. Hani konuşurken dikkat et. Bir izleyelim orayı.
Olayı magazinleştirme abi. Söyle. Doğum günümüz var.
Doğum günü, evet.
Sizi gördük, mutlu olduk.
Magazin. Berin Hanım.
Hoş geldiniz Berin Hanım. Pınar Hanım tekrardan doğum gününüzü
Berincim. Çok teşekkür ederim canım.
otuz beş kere kutladım.
Bak devam etsin.
Şimdi
Bak.
Ama
Tamam.
ya şu an mı istiyorsunuz efendim?
Dur. Bir dakika, bir dakika.
Gerçekten. Keselim mi?
Yarım dakika.
Temiz kayıt yapalım mı? Ha? Yok fark etmez. Yok birazdan çekeriz.
Ya o zaman biz hemen bitirelim hızlı
Bak şimdi.
Evet.
hızlı.
E,
Tekrardan tekrardan doğum gününüz kutlu olsun.
Kameralar açık diyor orada.
İyi ki doğmuşsunuz.
çok teşekkür ederim.
Orada
Çok sağ olun.
Nasılsınız? Neler
kameralar açık.
ha şeydenmiş.
hissediyor yeni yaşınız sizi neler hissettiriyor?
Ee, çok iyiyim. Çok mutluyum.
Berin Yoleri.
Bana sürpriz yaptıklarını düşündüler ama yapamadılar.
Ha. Tamam, gelebiliriz.
Şimdi Berin Yoleri cemiyet hayatında çeşitli vakıf, gala ve önemli geceleri, özellikle o dönem hangi oyuncu popülerse, hangi dizi popülerse onun kahramanlarını davet ederek galalar düzenliyor. Vakıflara işte gelir sağlanıyor. Belli ki e, Pınar Deniz'le ilgili yeni bir proje daha geliyor. Berin Yoleri oradaysa Pınar Deniz yakında bir vakıf gecesinde bir şeyde.
E, olabilir, doğru söylüyorsun.
Çünkü biliyorsun bir ara Berin Hanım'la Muhteşem Yüzyıl ekibi geziyordu. Meryem Uzerli ve Halit Ergençler.
Doğru, doğru.
Şimdi demek ki bu çift gezecek.
E, yükselen yıldızlar, ikisi de öyle.
Yükselen, işte yıldız yükselirken güzel bir şey söyledin. Yükselen yıldızın parlaklığını korumak durumundasın. Bu durumda, bu noktada istediğin kadar en profesyonel menajerlerle, basın danışmanlarıyla, vakıf sözcüleriyle, toplumun önde gelen isimleriyle ne kadar çalışırsan çalış, karar ve ışıltıyı korumak senin elinde olacak.
Yoksa çok kısa sürede sönersin.
O akıl sağduyuya sen sahip olacaksın. Yoksa her rüzgara kapılıp gidersin.
Evet. Ee, ay Kaan'ı niye böyle eziklemiş yazmış bir izleyicimiz. Çok iyi oyuncusun deyip ben anladım demesi. Ha, orada da oyunculuğuna bir gönderme yapıyor diye. Zaten çok iyi oyuncusun, ben de ha, ha anladım hemen diyor. Kaan'a yazık, üzüldüm ama Kaan bayağı yanık demiş.
Vallahi normal hayatta...
<laughs> Yani aşık. <laughs> Aşık anlamında. Bir de Kaan'ın dili çözülmüş, bak ona takılmışlar.
Evet evet.
Ya ay Kaan yavrum, konuşma, her an pot kıracak gibisin.
Ben de göğüs kafesine <laughs> takılıyorum.
Vallahi Pınar'dan da biraz korkuyor gibi geldi bana. <laughs>
Ee, bazen e, çiftlerden bir tanesi çok sevdiceğinin, sevdiğinin kurallarına uyar. Burada da kurallara uyan Kaan. Pınar Deniz'in kurallarına uyan.
Yorumun güzelliğine bak. Ee, Kaan döşünü açmış. Buraya döş mü deniyordu arkadaşlar? Döşünü, döşünü açmış e, Kaan. Benim kıskançlık sebebim döştür. Kocamın döşünü çok kıskan.
Nereden aklına gelmiş ya?
<laughs> İnanılır gibi değil.
E adam ne yapsın? O kadar spor yaptı. Açsın bırakın da döşünü.
Tabii ki.
Evet Mügeciğim. <laughs>
Ee,